Vahiyler temeline dayalı ilkeler bütünü.
Evet.
Şimdi Ahmet İshak Hocama bu ilkelerin amacı ve değerlerle olan ilişkisini sormak isterim. Saygıdeğer hocam.
Çok teşekkür ediyorum Kasım Hocam. Öncelikle sizleri ve stüdyoda olan saygıdeğer dostum Giresun İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muharrem Akoğlu Hocamı ve tüm dinleyenlerimizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Beni davet edip böyle bir fırsat verdiğiniz için sizlere ve bu imkanı bizlere sunan Ordu Altaş TV'ye teşekkür ediyorum.
Hocam dersten çıkıp geldiğinizi biliyorum. Asıl ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Neticede bizim mesleğimiz bu iş, bildiğimizi insanlara anlatmak. Ne kadar fırsat bulabilirsek biz o kadar mutlu oluyoruz.
Sağ olun hocam.
Bundan da bir yorgunluk duymuyoruz. Bu açıdan gerçekten müteşekkirim. İşin doğrusu hayatımda gülen yüzlü biri olarak tanınırım. Belki din adamına pek uymayan, biraz kahkaha atan olarak da tanınırım. Ama şu son zamanlarda ülkemde yaşanan şeyler maalesef bizi hayretin ötesinde bir şekilde üzmüş bulunmakta. İnsanlığı, ya Müslümanlığı geçtik, insanlığın ötesinde gariplikler yaşıyoruz. Önceki gün Ankara'da şehit olan tüm şehitlerimize rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine sabırlar diliyorum. Tüm gazilerimize şifalar diliyorum. Ve bu dini bizlere bugüne kadar ulaştıran tüm geçmiş alimlerimize, Yüce Rabbime hamd ettikten sonra, Peygamber Efendimiz'e salat ve selamdan sonra bu dini bizlere getirenlere de rahmet ve minnetlerimi ifade etmek istiyorum. Muharrem Hocam dinin ne olduğu konusunu izah ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sorduğunuz soru dinin amacı meselesi. Dinin amacı konusunda bugün şansa dersimizde rahmetli Bekir Topaloğlu hocamın
Allah rahmet eylesin.
din konusunda farklı fikirlerin, ihtilafların sebebi olarak gördüğü ve kitabına aldığı bir konu vardı. Dinin amacını bilmek konusundaki eksik bilgi veya yanlış yorumlar. Dinin amacını tutturamazsak dini anlamak da farklılaşacak ve bugün İslam dünyasında gördüğümüz, hiç tasvip edemediğimiz sonuçlar, sorunlar ortaya çıkacak. Rahmetli Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi'nin İlmihal kitabında Arapçasıyla bulunurdu din nedir diye dinin tanımı. Türkçesini sunacak olursam insanların kendi tercihleri ile, baskıyla değil, zorla değil, hiçbir baskı altında kalmadan, nikah merasimlerinde sorulur ya, hiçbir baskı altında kalmadan insanların kendi tercihleri ile kabul edeceği bir şekilde insanı önce dünyada sonra ahirette mutluluğa ulaştıran kurallar bütünüdür. Sahibinin Allah olduğunu, bu kuralları gönderenin Allah olduğunu Muharrem Hocam söylediler, anlattılar. Nasıl bu kuralların bize geldiği. Bu kısmı biraz atlıyor gibiyiz.
Dini anlarken ve yorumlarken bu dünyada insanı mutlu yapma noktasını biraz göz ardı ediyoruz. Ben bunu özellikle vurgulamak istedim. Din önce bu dünyada bizi sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşatmak için gelmiştir. Bir ortaokulda çocuklara şöyle bir soru sordum. Bu dünyada en büyük canavar nedir? Herkes kendi korktuğu canlı ismini saydı. Bir tane erkek çocuk kalktı dedi ki, hocam dedi, arkadaşlarımın saydıklarının hepsi bizim için kolay düşmanlardır dedi. Kolay canavarlardır dedi. Bizim için en tehlikeli canavar biziz, insanız dedi. Düşünün, dünyada en büyük masraflar savunma deniyor ama saldırı silahlarına, saldırı sanayine ayrılıyor. Masraflar oraya yönlendiriliyor. Ciddi bir maliyet, insanların refahını sağlayacak olan kaynaklarımız öldürmek için hazırlıkla geçiyor. Ve kuzey tarafta 2 yıla yaklaşan bir savaş var insanlar arasında. Belki biraz denizin karşısı diye bize uzak zannediyoruz ama güneyimizde olan ise tamamen dengesiz güçler arasında sivil halka yönelik bir soykırım, bir katliam şeklinde gittiği için çok daha acıtıyor bizleri. Müslümanız diye değil bu mesele. Sadece insan olmak bu acıyı hissetmek için yetiyor. Dolayısıyla din nedir? Bunları ortadan kaldırmayı amaçlayan kurallar bütünüdür. Bizi dünyada barış içinde, huzur içinde yaşatmak için Yaratanımızın bize rehberlik veya kullanım kılavuzu olarak gönderdiği yasalardır, kurallardır. Dini amacına uygun olarak değil, kendi çıkarına uygun olarak algılayanlar bu sorunlara, bu cinayetlere, bu katliamlara sebep olmakta. Dolayısıyla dinin bu şekilde anlaşılması gerektiği, bu şekilde yorumlanması gerektiğini vurgulamak istiyorum.